Merhaba arkadaşlar.
Biz kuyu yapacağız, kuyu.
Biz kule yapacağız.
Siz yumurtanızı seviyor musunuz?
Siz kuleyi seviyor musunuz?
Seviyoruz.
<laughs> Sen seviyor musun oğlum?
Seviyorum.
Hadi yap bakalım. Ben de çok seviyorum kule yapmayı. Diz bakalım. Ben de sana yardım edeyim.
Hı. Anne düz yap.
Düz yap annem. Evet. Diz bakalım annem.
Anne sütü lazım.
Otur istersen. Hadi otur yap bakalım anne.
Oradan çıkacağım ben böyle.
Dur bakayım, ben de şöyle koyayım, sana yardım edeyim.
Koyacağım ben öyle.
Dur bekle, ilk önce yapalım ondan sonra anneciğim. Beraber çıkartacağız, tamam mı?
Hı hı. Hı. Yapayım önce yapayım.
Evet. Evet anneciğim. Ters koydun. Şöyle koyacaksın.
Anne senin yardım et bana.
Tamam, yardım ediyorum anneciğim. Dur sen.
Des yapıyorum des. Bak çiçek bak.
Ay. Yan koyman gerekiyor bunu. Oğlum. Hayır, şimdi yan koyacaksın anneciğim. Bak böyle koyacaksın. Evet, koy bakalım. Hı.
Ay.
Düzelt. Düştü anneciğim. Al bunu bir daha koy. Bunları da koy üstüne.
Ay.
Ay, yaptın mı? Dur ben düzelteyim onu.
Yaptım gole.
Evet, yaptık, düzenledik. Şimdi Kaan'la oyun oynayacağız. Bakalım. Oo Kaan Bey. Çok güzel yaptın annem. Ay, ben bozacaktım az kalsın.
Anne bu ay.
Ay yavaş yavaş. Bunu da üstüne koyuyoruz.
<laughs>
Çıkarttın mı?
Ay.
Ay ne kadar çok çıkarttın oğlum. Ay ay ay. Yavaş yavaş yavaş. Bak şunu çıkar, şunu. Yavaş çıkar, yavaş düşmesin. Aferin benim oğluma. Ne kadar güzel yapıyorsun. Bak şunu da çıkartabilirsin. Bak şunu şunu.
Şey mi?
Şunu. Çıkar bakalım. Yavaş yavaş. Aferin. Bir de şunu çıkart.
Bu değil mi?
Evet, çıkıyor mu? <laughs> Evet, çıktı. Bakalım başka hangisi? Hayır, onu çıkartma, onu çıkartma, dökülür. Bozulur annem. Düşer düşer, dur.
Ay. <laughs> Yanlış yerden çıkarttın. Ama çok güzeldi değil mi annem? Beğendin mi? Bir daha oynayalım mı?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım dizelim.
Anne sen.
Evet, biz şimdi dizdik değil mi annem?
Hı hı.
Tekrar yap- yaptık. Bozulmuştu, tekrar yaptık.
Ay.
Evet. <laughs> Çıkarttım mı annem? Şu kenara koy onu. Kaan'la biz böyle oynuyoruz. Evet. Çıkar bakalım anne. Evet, yavaş yavaş yavaş. Aferin. <laughs> Başka da çıkar bakalım. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Aferin oğluma. Çok güzel çıkarttın. Ay. <laughs> Başka bak bakayım bakayım şunu çıkartabilecek mi? Bak bak şurada bir tane daha var. <laughs> Çıkarttın mı? Hop. Bakalım başka hangisini çıkartacaksın? Hayır, onu çıkartma, düşer. Bak şunu çıkar, mavi mavi. Şurada bir tane mavi var ya. Düş.
Bu mu?
Yok, o değil. Ha, bu da değil. Bak şunu çıkarsın. Hop, gördün mü?
Şimdi
Şu, şunu da çıkar bakalım. Aferin. <laughs> Mutlu oldun mu?
oğlum.
Ay düşmedi bak. <laughs> Ay düştü annem. <laughs>
Çıkan tekrar.
Güzel miydi? Devam mı edeceksin? Oo, hepsini düşürdün.
Anne bir tane miyim?
<laughs> Hadi bir daha yapalım. Evet, biz şimdi yeniden yapıyoruz. <laughs> Yapabilecek mi bakalım Kaan bozmadan. Anneciğim bak çok bozulacak gibiyse elleme istersen.
Anne şunu çıkartayım.
Çıkartabilecek misin? Bak bozulacak ama düşmesin. Bak ben sana önereyim. Hop. Hop.
Yap.
Gördün mü? Dur şimdi. <laughs> Çıkarttım bak. Şu taraftakini de çıkartabilir misin? Bu taraftan. Bu, bunu bunu bunu.
<laughs>
<laughs> Bakalım şu şu nasıl? Dur bakayım. Şu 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 şu. Evet. Dur bakalım. Onları elleme. Bakalım. Ay bozulacak ha bak. Aferin oğluma. Hop çıkarttın. Şu. Yok bu değil bu. Hop çıkarttın. Ay düşmedi bak. <laughs> Hadi yap bakalım düşecek. Düşecek mi düşecek mi? Bakalım Kaan düşürecek mi? Düşürmeden duracak mı annem? Çekebileceğim mi? Oo, düşürmeden yine bir tane aldı. Onu değil, onu değil, onu da diğerini, diğerini al. Bak aşağıda şunu şunu.
Oo, aferin oğluma. <laughs> Ay, <laughs> döküldü.
Hadi bir daha yapayım.
Bir daha mı? Hadi biz yine yapalım.
Hmm.
Evet, biz kulemizi yine yaptık. Kaan hadi yine devam et annem.
Bak.
Ay orada yine varmış. Hadi devam et bakayım. Yap bakalım.
Canım.
Bakalım ne kadar sürecek Kaan. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş al anneciğim. Hayır bak onu alırsan bozulabilir. <laughs> Aferin sana. Kaan çözdü bu işi. Düştü. Yavaş. Heh, onu da. <laughs> Aferin. Bak şuradakini de alabilirsin herhalde. Oo, Kaan Bey. Bak bir tane daha çıkmış. Onu değil. Tamam, bir şey olmadı. <laughs> Oo, düştü. <laughs> Yeter bu kadar. Tamam mı annem?
Ama tamam bir daha yapayım.
Tamam, biz devam edelim. Sen arkadaşlarına görüşürüz de. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Onu unutmayın. Onu unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>